Selim Ayaydın da Güneydoğu dağlarında kahpe terörle mücadele ederken şehit oldu. Jandarma Komando Selim Ayaydın'ın şehitlik destanını ekranlarınıza getiriyoruz.
Selim Ayaydın İstanbul'da dünyaya geldi. Annesi onu bir çiçek gibi her türlü tehlikeden koruyarak büyüttü. Selim'i Makbule ve Ahmet Bey evliliklerinin 4. yılında dünyaya getirmişlerdi. Onu çok seviyorlardı.
Evet sevgili seyirciler, şu anda yine bir şehit ailemizin evindeyiz. Makbule Hanım, Ahmet Bey ve kardeşi Burak var yanımızda. Onlarla sohbet edeceğiz. Selim Ayaydın, Jandarma Komando Selim Ayaydın şehidimizin evindeyiz. Ben ilk önce annesine soru yöneltmek istiyorum. Selim'in çocukluğu nasıldı Makbule Hanım?
Çok hassas bir çocuktu yavrum.
Nerede doğdu?
İstanbul'da doğdu. 1974 yılında İstanbul'da doğdu. Çiçek gibi büyüttüm. Her şeyden korudum. Her kötülükten. Kendi zaten çok hassas yaratılış olarak. Yerlere yavaş basardı, yerler incinmesin diye. Öyle bir çok arkadaş canlı, çok merhametli, çok duygusal. Şiirlerinde de zaten onu siz göreceksiniz.
Çocukluğu annesinin anlattığı gibi çok hassas, duygusal, anneye babaya, aileye çok düşkün, arkadaş canlısı, kimseyi kırmayan, böyle bir çocuktu yani. Yaratılışı Allah öyle de yaratmış yani, onun bizim fazla üstüne gitmemize lüzum kalmadı. Yaratılıştan o demek ki Allah öyle bir vergi vermiş ona. Onu
Emanetti diyorsunuz bize.
emanetti. Allah'ın verdiği bir kıymetli bir emanetti. Zamanı geldi. Allah emanetini geri aldı.
Selim Ayaydın liseyi bitirdikten sonra üniversite imtihanlarını kazanmış fakat ailesinden ayrı başka bir şehirde okumak istememiş. Açık Öğretim Fakültesine kayıt yaptırmıştı. Böylece babasıyla çalışarak aile bütçesine de katkıda bulunacaktı.
Oğlumla 3 sene bir ticaret hayatımız oldu. Askere gitmeden evvel. İşte o idareten çalışıyorduk. Askere gidip geldikten sonra bir dükkan açacaktı. Kısmet olmadı tabii. Tabii bir baba olarak beraber geçti hayatımız. Zaten en verimli çağında dediğimiz zaman ömrü yetmedi. Çocukluğunda dediğim gibi bize çok bağlı. Her gittiği yerde sevilen bir insandı.
Elimizden geldiği kadar onu memnun edecek şekilde yaşatmaya çalıştık.
Selim Ayaydın'ın yaşı artık kutsal askerlik görevi için müsaitti. O önce askerliğini yapmak istiyordu ama okulunu da bırakmak istemiyordu. Düşündü, ailesine açtı konuyu. Ailesi de askerliğinin okuluna mani olmayacağını düşünerek tecil ettirmeden askerliğini yapmasını istediler.
Askere yavrum tecilini bozdurduk.
Okuyor muydu?
Açık öğretim işletme 2'ye geçmişti. Dedik oğlum tecilini boz, askerine vatanı görevini yap gel, ondan sonra iş hayatına atıl. Peki anne siz istiyorsanız dedi, ben yaparım, giderim dedi. Tecilini bozdurduk.
Selim her Türk genci gibi kutsal olan askerlik görevini yapacaktı. Arkadaşları onu omuzlarda taşıdılar. En büyük asker bizim asker diyerek düğünde eğlenir gibi davulla zurnayla uğurladılar.
Komando olarak Kırkağaç'a düştü. Tabii çok duygulandık. Komando olmasına duygulandık, sevindik, üzüldük. Hep beraber. Telefon açtı, anne sürüsüm geldi dedi. Manisa Kırkağaç'a düşmüşüm dedi. Komando olmuşum, yaşasın dedi. Piyasadan telefon açtı. Sağlık olsun oğlum dedim. 23 Kasım'da 5'e 4 Kırkağaç'a gönderdik.
Kim götürdü Selim'i? Siz babası mı götürdü?
Yok, biz terminalden otobüse bindik.
Terminalden davullu zurnalı gönderdiniz oğlum.
Askeri nasıl gönderiyorsak aynı şekilde güle oynaya, tabii içimizde bir burukluk da oldu. Ayrıldık çünkü ilk defa ayrılıyoruz. O bizden ilk defa ayrılıyor, biz ondan ilk defa ayrılıyoruz. İçimizde bir burukluk olarak ama o güle oynaya yolladık.
Selim Manisa Kırkağaç'a gitti. Arkadaşlarıyla birlikte Acemi Birliği'ni en iyi şekilde tamamladı. Arkadaşları ve komutanları tarafından çok sevildi. O artık çelik bilekli bir Türk askeri olmuştu. Onun bileğini kimse bükemezdi.
Selim Ayaydın jandarma komando eğitimi bitirdikten sonra Şırnak iline gitti. Şırnak dağlarında bölücü terör örgütünün mensuplarıyla mücadele edecekti. Günlerce dağlarda kalıyorlar, operasyon üstüne operasyon yapıyorlar ve hep başarıyla dönüyorlardı.
Gün geçmez de aramazsın. Anne senin sesini duymadan ben operasyona gidemem derdi. Çok arardı. Fırsat bulduk başına. Operasyonda olmadığı müddetçe arardı. 2, 3 arardı. Beklerdim ben de. Çok arardı. Çok düşkündü bizlere. Sesini duymadan, bir gün sesini duymadan uyuyamazdık. Tabii operasyonda olmadığı zamanlar. Telefonlarımız kesildi, şimdi arayanımız bitti. Maalesef.
Abini özlüyor musun?
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Zaten bunu da yaşayan bilir. Hiç kimse bilemez. Hem de nasıl? Yani orada ben başkaları arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Abi abi diye gidiyor diyorlar yanlarında. Yani gözümden yaşlar geliyor onları dedikleri zaman. Benim abim gözümün önüne geliyor. İnsan üzülüyor ister istemez. Çok Allah kimseye vermesin yani. Ama gurur duyuyoruz yani. Alnımız açık.
Birliğinde gecelediği zamanlar duygularını tek sırdaşı olan defterine yazıyor, uykularını kaçırmamak için katıldığı operasyonlardan ailesine hiç söz etmiyordu. Hatıra defterindeki şiirde yaşadıklarını şöyle dile getiriyordu. Mayınlı tarlada dolaşmayı adım adım pusu atanlar bilir. Toprak kokusunu, mermi sesini fındıkta askerlik yapanlar bilir. Issız çölleri ve kızgın taşları, üstünde uçuşan ecel kuşları, gözlerden dökülen kanlı yaşları, Beytüşşebap'ta askerlik yapanlar bilir. Bir güneş gelir Suriye çölünden, kurtulunmaz komandonun elinden, sevdikleri bir an düşmez dilinden, Taşkonak'ta askerlik yapanlar bilir.
Şırnak'ta, Beytüşşebap'ta askerlik yapanlar bir şey daha biliyorlardı. Anne hasretinin ne kadar zor olduğunu. Selim, annesine yazdığı son mektubunda bu hasreti kendine has cümlelerle şöyle ifade ediyordu. Sevgili anneciğim, İnşallah ilk izin hakkımda geleceğim. Çünkü seni çok özledim. Aslında her şeyi çok özledim. Özleme duygusunu ilk kez bu kadar yoğun yaşıyorum. Yani ben vatani görevimi bitirip geldiğim zaman Allah'ın izniyle bu işi devirdim diye geleceğim. Ama nasıl gelmektir biliyor musun? Bir kuş gibi kanat çırpa çırpa geleceğim. Selim, annesini gözyaşına boğan duygu yüklü bu mektubun ardından 12 Eylül 1996 günü eve telefon ederek bir operasyona katılacağını ilk kez haber veriyordu. Annesinden babasından helallik diliyor ve dua istiyordu.
Annem dedi, yavrum dedi, Güneydoğu ikinci tarihini yazacak dedi. Birinci Dünya Harbi dedi, biz çıkarız dedi. Ve bunları şehit olacağına yakın söyle. Önceden hiç asla hiçbir şey söylemiyordu. Ve anne burada ikinci tarih yazılacak dedi. Ben çarşamba günü hiç operasyona gideceğini söylemezdi. Çarşamba günü anne son operasyonum dedi, izine geliyorum. Zaten izine çıkmıştı da komutanlar 12 Eylül'ü atlatalım ondan sonra git diye ertelemişler izinini. Anne gidiyorum ama dedi, pusuya düşmekten korkuyorum dedi. Dedim yavrum hep berabersiniz, Allah sizinle beraber, korkma dedim. Kaderde ne varsa göreceğim dedi böyle son konuşması. Sen dedi benim dedi hiç söylemez, sen dedi benim dedi dönüşümü dedi taburdan öğrenirsin. Dedi ki hiç operasyona gittiğini şimdiye kadar hiç söylememişti. Arkadaştan öğrenirdim. Selim'i istiyorum diyordum. Selim operasyon göreve gitti, 3 gün sonra gelecek teyze derlerdi. O gün işte son kez çarşamba günü ve anne dağdan inip İstanbul'a geliyorum dedi. Fakat içime bir ateş düştü. Perşembe günü telefona devamlı taburu arıyorum. Yok teyze görevde gelme. O dedi ki perşembe günü de döneceğiz anne dedi. Çarşamba çıkıp perşembe döneceğiz dedi. Bir olay olmazsa tabii. <clears throat> Perşembe günü içime bir ateş düştü. Taburu aradım. Teyze daha gelmediler dedi. Neyse o geceyi şöyle böyle atlama devamlı taburu arıyorum. Son aradım akşam saat 9 dedim Selim nerede? Dedi ki teyze Beytüşşebap'a gitmiş dedi. Tekrar göreve gidecek oradan dedi. Ya görevden gelen çocuk nasıl göreve gider dedim. Tekrar nöbete gidecekmiş teyze dedi. Peki dedim, kapattım fakat o gece hiç uyumadım. Bilmiyorum nerede olduğunu. Sabah saat 5 bir anda baktım şeyde yanımda. Oğlum dedim sen ne zaman geldin? Dedi ki anne izine geldim. Uyandım, fırladım kalktım saat 5. Ve o saatte vurulmuş. O saatte şehit olmuş.
Ezanın dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen, birileri Var, giderim var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.
12 Eylül, geçen sene 12 Eylül'de 12 şehit vermiş bu bölük. Bu sene 12 Eylül'de anne korkuyoruz ama tabii ki vatan borcu çıkacağız dedi son göreve. Demin de dedim ilk söylediği görev söylemezdi. Fakat dedi anne 4 tane öldürdük, bir tanesini canlı getirdik dedi. Onu konuşturduk. Korkarım o bizi ele verir dedi. Tuzağa düşürmezse kendimizi koruruz dedi. Dedim gittiler. O gece operasyon başlamış. Vazifelerini bitirmişler, geri dönüyorlar. Bölünmüşler tabii, 300 tabur birden çıkmış. Tabii arkadaşın anlattığı kadarını biliyorum. Bölünmüşler, bizimkiler geride kalmış. 6-7 arkadaş. Tuzağa düşmüşler, pusuya düşürmüşler. Sabaha kadar bir dağın arkasında kalmışlar.
Operasyondan dönüşte pusuya düşüyorlar. Kalabalık bir gruba pususuna düşüyorlar. O anda tabii tabur dağılıyor ilk ateşte. Herkes kendi can derdine düşüyor. Bizim Selim'in olduğu grup da arkada kalıyorlar. İşte karanlık bastıktan sonra ateş kesiliyor tabii. Sabah tekrar bizimkiler, arkada kalan grup yola çıkıyorlar. Yola çıkınca bir dere kenarından geçerken dağ başında birkaç kişi görüyorlar. O yanlarındaki korucuyla konuşmaya başlıyorlar. Yanlarındaki korucu Kürtçe biliyormuş. Onların yanına yaklaşıyor. Bunlar Kürt diyor. Apo'nun adamları diyor. O anda ateş başlıyor.
Sabaha kadar çarpışma sürmüştü. Günün ilk ışıklarıyla birlikte gelmek için tekrar yola çıktılar. Bu arada helikopter onları almak için gelmiş ama yoğun ateşten dolayı bir türlü inemiyordu. İşte ne olduysa orada oldu. Selim'in arkadaşı yaralanmıştı. Selim ona koşmak ister ama komutan yerinden ayrılmamasını söyler.
Ancak Selim, can arkadaşına koşar ve hainlerin kurşunlarına hedef olur. O, şehit olan arkadaşına değil, aslında ölümsüzlük yoluna kanat açıyordu. Şehadet şerbetini içme vakti gelmişti Selim.
Komutanın bir tanesi yaralanmış. O komutanı dağın arkasına almışlar, bir taşın arkasına almışlar. Onu şey yaparlar, yerleştirmişler yanlarına. Arkadaşı vardı Harun diye. O da Konya'ya gitti. Çok seviyorlarmışmış birbirlerini. Arkadaşlar diyor ki, askerden gelen arkadaşları, teyze ikisi de şeker gibi adam, çocuk ikisi de gitti. Taburda ikisi şeker gibiydi. Almış bu arkadaşı, Harun olan arkadaşı gözükmemiş. Demiş ki öbür arkadaşına, demiş Mustafa Harun nerede? Komutana demiş ki Selim çıkma, pusudayız. Daha onu der demez diyor. Dağın arkasından çıktı, bir adım diyor attı, bacağından yaraladılar. Ve telsiz duruma getirdikten sonra diyor taradılar diyor. Çektim yanıma diyor. Bir adım attı. Daha o bir adımı atmasaydı diyor, buralarda helikopterler inmişti zaten diyor. Ve çektim yanıma diyor, canlıydı o zaman diyor. Fakat helikoptere binerken şehit olmuş.
Şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.
Hemen subay aradım. Kaç çocuğunuz var dedi. Oğlunuz var mı Şırnak'ta? Askerde var. Nerede? Şırnak'ta. Kaç çocuğunuz var dedi. Size ne benim çocuğumdan dedim. Kaç çocuğumdan? Benim bana çocuğumdan, askerimden haber verin dedim. Benim dedim ki hanımefendi gerçekleri niye saklayalım? Oğlunuz bugün şehit oldu dedi. Hatırlamıyorum başka hiçbir şey.
Ben yoldaydım. Bacanamla beraber geliyorduk. Bir telefon geldi. Bacanam telefonu açtı. Ne oldu diye böyle hayretle şey yapınca onun daha önce oğlunun kolu kırılmıştı. Ben de dedim Arda'ya bir şey mi oldu dedim. Yok bir şey olmamış dedi. O zaman Selim'den bir haber var dedim. Yok yok dedi. Telefonu attı arka koltuğa. Ben telefona sarıldım, telefonu açmak için. Bırak bırak dedi. Bir şey yokmuş dedi. Tamam dedim. Zaten bekliyordum dedi.
Geldi eve kıyamet kopuyor.
Nereye, hangi camı açabilirim de. Beni de vurun diyorum, beni de öldürün. Camları, şeylerin dokunamıyorum. Açamıyorum, çerçeveleri açamıyorum. Kendimi kaybetmişim o anda. Dedim parça parça da olsa onun her parçasını göreceğim. Çünkü çok özlemiştim. O kadar çok özlemiştim ki. Konuşması dahi basit geliyor bu özlemin.
Gülüyor muydu?
Açtım, gittim, gördüm. Yemin ederim, yemin ettim başında. Dedim yavrum sen ölü değilsin. Senin bir nefesin yok. Eğildim öptüm. Gözünü kapattım. Ve yemin eden bir noktaya bakmış gülüyordu. Asla ölü değildi. Yine yemin ediyorum asla ölü değildi o çocuk. O kadar sevinçli, o kadar mutluydu ki anlatamam. Size bir şey olursa ben kendimi burada öldürürüm diye. Fakat o gitti, biz hiçbir şey yapmadık. Yaşıyoruz, hayat devam ediyor. Yine de Allah sabrını veriyor. Yine de gururluyuz. Vatan için şehit oldu.
Programımızın başında belirttiğimiz gibi Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı vekalet yoluyla kurbanlarınızı kesiyor. Siz sevgili seyircilerimizin vakfımızdan desteğini hiç esirgemediğini biliyoruz ve bu desteğinizin devamını bekliyoruz. Ekranda gördüğünüz irtibat telefonundan bilgi alabilirsiniz. Az sonra Cüneyt Arkın'la Babacan programı müthiş dosyalarla karşınızda olacak. Sakın TGRT ekranlarından ayrılmayın. Önümüzdeki hafta dopdolu bir Mehmetçik programıyla karşınızda oluncaya dek. Kalın sağlıcakla.
Çocuğunu 19 yıldır görmeyen
Kahraman komandolarımızla birlikteyiz.
Jetler şu anda son hazırlıklarını yapıyor.
Dağlarda yaşadıklarını sizlere yaşatacağız.
Huzur veren gazete Türkiye sundu.